Biri sakallı, biri de sakalsız. Şimdi kimseye niye sakal koymadın da diyemezsin. Belki adamın yüzündeki kıl adamın derisine de zarar verebilir mi? Şey yapabilir mi? Ee, bir hastalığı vardır belki. Belki bir sıkıntısı vardır. Biri kesmiş, biri sakallı. İkisi aynı kahvedeler. Şimdi sakalsıza kimse bir şey demez burada ne işi var diye. Sakallıyı gördüğü zaman kıyamet kopar. Ya bir metre sakalı var. Ya bir metre sakal olması engel değil. İmanının olması engel orada. Ya sakal yani eğer bizi günahlardan uzak tutacak şeklimizse ya da görev yap alanımızsa o zaman demek ki bir kısmına göre haram, bir kısmına göre helal değil. Haramsa zaman, mekan, şahıstan öte Kur'an ve sünnete göre haram, helalse de Kur'an ve sünnete göre helaldir. Rabbim Kur'an'a